Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Turkcell'in 2 ay ücretsiz YouTube Premium kampanyasına nasıl katılabiliriz ve 2 ay ücretsiz YouTube Premium nasıl alabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şu anda Turkcell'in 2 ay ücretsiz YouTube Premium kampanyası var. Ben bu kampanyaya katılacağım ve 2 ay ücretsiz YouTube Premium alacağım. Bu işlemi yaparken de sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Arkadaşlar öncelikle 2 ay ücretsiz YouTube Premium alabilmek için hemen Play Store veya App Store'dan Genç uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Hemen GNC yazıp aratabilirsiniz ve Genç uygulamasını telefonunuza indirebilirsiniz. İndirdikten sonra zaten Turkcell'in uygulamasıdır. Hemen arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Bakın Genç uygulamasındayken aşağı indiğimizde görüyorsunuz, bakın burada sağ tarafta ortada YouTube Premium fırsatı var. Hemen YouTube Premium fırsatına basıyoruz. Bastıktan sonra bakın arkadaşlar 2 ay ücretsiz YouTube Premium diyor. Peki biz bu kampanyayı nasıl alacağız arkadaşlar? Bakın en aşağıda şifreni almak için kaydır diyor. Hemen bunu kaydırıyoruz. Kaydırdıktan sonra bize bir tane şifre gönderilecek. Evet arkadaşlar, şu anda Turkcell'den SMS olarak bir tane aktivasyon linki gönderildi. Hemen en aşağıdaki YouTube aktivasyon linkine basıyoruz. Bastıktan sonra burada bir tane tarayıcımızı seçmemiz lazım. Örneğin bir tane tarayıcıyı seçtim arkadaşlar. Şimdi aktivasyon yapacağız. Burada arkadaşlar biz ücretsiz YouTube Premium'u hangi e-posta adresimiz üzerinden kullanacaksak ona giriş yapıyoruz. Hemen e-posta adresimizi yazıp sonraki yapıyoruz. E-posta adresimiz ile giriş yaptığımızda bakın bize diyor ki 2 aylık ücretsiz deneme süresi. Ancak şunu da belirteyim arkadaşlar, 2 ayın ardından yani 2 ay ücretsiz kullanıyoruz ama 2 ayı geçtiğimizde YouTube Premium artık bizden ücret kesmeye başlar. Eğer sadece ücretsiz kullanmak istiyorsanız bu 2 ay içerisinde bu YouTube Premium'u iptal edersiniz ve sadece ücretsiz deneme süresini kullanırsınız. YouTube Premium iptal etme videosu da kanalımızda mevcut. Hemen burada 0 TL ödeyerek Premium deneyin seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar şimdi bizi ödeme adımına gönderiyor. Ancak arkadaşlar biz herhangi bir ödeme yapmıyoruz. Çünkü bakın burada bugün ödenecek toplam tutar 0 TL yazıyor. Arkadaşlar ben burada kart bilgilerimi gireceğim ama benim kartımdan herhangi bir ücret kesilmeyecek. Ancak bakın burada fatura başlangıç tarihi 27 Mayıs yazıyor. Yani ben şu anda 27 Mart'tayım. 27 Mart'tan 27 Mayıs'a kadar yani 2 ay boyunca benim kartımdan herhangi bir ücret kesilmeyecek, ücretsiz kullanacağım. Ancak bu 2 ay içerisinde iptal etmezsem YouTube Premium'u 27 Mayıs'ta benim kartımdan 58 TL kesilecek. Yani arkadaşlar eğer sadece ücretsiz kullanmak istiyorsanız bu 2 ay içerisinde iptal edersiniz ve sadece ücretsiz kullanırsınız. Daha sonra burada kredi kartı veya banka kartımın kart numarası, son kullanma tarihi, güvenlik kodu ve isim soyismimi girip en aşağıdan satın ala basıyorum. Ve arkadaşlar kart bilgilerimi girip satın ala bastığımda ücretsiz YouTube Premium üyeliğim başlatıldı. Kartımdan da herhangi bir kesinti yapılmadı. Bakın YouTube'a giriş yaptığımda görüyorsunuz YouTube Premium üyeliğim aktifleşti. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.